Merhaba arkadaşlar, Mart ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Mart ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mart ayı kariyer enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim. Pekala. Takıldığınız mücadele alanlarından özgürleşerek bolluk bereket yolculuğunda duygusal özgürlükle, manevi güçle gittikçe bolluk bereket çoğaldığınız bir yolculuk başlatacaksınız burada arkadaşlar. Şimdi neler görüyoruz? Hangi aşamada olduğunuz değişkenlik gösterir elbette ki. Kolektif bir açılım bu. Bazıları zaten buralardadır, onaylanacaktır. Bir diğer grup ise hala sıkışıklık aşamasındadır. Artık bağımlılıklardan özgürleşme zamanı gelmiş. Şimdi bağımlılık dediğimizde bizim yönetmemiz gerekirken bizi yönetir hale gelmiş bağımlılıklar alanı dediğimizde herkes için ne olduğu, ne şekilde açığa çıktığı farklılık gösterir. Fakat gücümüzü teslim ettiğimiz ve gücümüzü geri teslim almamız gereken alandır burası. Ve sizi yoran bir şeyler var burada. Bir mücadele. Kim bilir ne. Şimdi dedim ya, hepimiz için değişir. Olmayan bir şeyleri oldurmaya çalıştığınız bir alanda olabilirsiniz. Bir şeyler yürümüyordur ama işte ne bileyim hırs yapmışım veya işte kibirle yaklaşıyorsunuzdur. Oldurma güdüsü ya da kaygılısınızdır, endişelisinizdir. Taze yolculuklar başlatmak gerekiyorken sizi yoran alanlarda bu kaygıyla, endişeyle takılıp kalıyorsunuzdur. Daha güçlü bir özgürlük ve bolluk bereket alanı varken. Şimdi buranın yelpazesi çok geniş. Bizim insanlar olarak gölge oluşlarımız burada toplanır. Özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, kıtlık bilinci vesaire gibi. Ama yanı sıra işte ne bileyim sağlıksız bir ilişkiye geliştirilmiş bir bağımlılık ya da aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıklar, pek çok mevzu vardır burada. Artık Özgürleşme zamanı ve burada 1, 2, 3 tane özgürleşerek ileriye doğru gitme vurgusu var. Bir tane değil, 3 tane. 3 elementin gücünde. Şimdi öncelikle çocuksu heyecan, heves, motivasyon, iyimserlik, iletişimcilik, sosyallik, girişimcilik, özgürlük, bağımsızlık, keşfe açık bir tutum var burada. Spontane maceracı, hayalleri olan, hayallerini imgeleyen ve hayallerini imgeleyerek gerçekleştiren, ilk etapta imgeleyen ve tutkuyla o hayalleri ilerleyen bir başlangıç zihniyeti. Burada ise duygusal özgürlük var. Tekrar bir amatör ruh var burada. İki tane amatör ruh görüyoruz. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Canlı duygular, renkli duygular, sezgisel biliş, yaratıcılık, güzel ilişkilere, bolluk bereket dolu ilişkilere, manevi gücünüzün gittikçe arttığı, yaratıcılığınızın, sezgilerinizin gittikçe kuvvetlendiği bir oluşa doğru önce tabii ki yolculuğa hazırlanmak gerekir, değil mi? Kalben ve zihnen. Şimdi ondan sonra eylem görüyoruz burada. Sabırlı ve istikrarlı ol bu yolculukta diyor sistem size. Önce özgürleş. Önce ışığını söndüren, seni aşağı çeken, gerileten bağımlılık alanlarından, mücadele alanlarından özgürleş. Ardından yola, yolculuğa kalben ve ruhen, zihnen hazırlan. Ondan sonra da yolda, yolculukta sabırlı ve istikrarlı ol. Yolda planlarını yap, bir şeyler ekle planına, belki bir şeyleri çıkaracaksın. Yolu yolculuk sırasında keşfediyor olacaksın. Yavaş ilerleyeceksin ama yarışı kazanacaksın. Yani sabırsız olma, maymun iştahlı olma. Hemen olsunculuk, şimdi olsunculuk sana hizmet etmiyor bu yolculukta. Ama çok güçlü bir bolluk bereket alanına doğru ilerliyorsun. O itimatla, istikrarla, kararlılıkla ilerle. Şimdi burada imparatoriçe enerjisini görüyoruz zaten. Yetenekler, doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık, elbette açığa çıkmayı bekleyen bazı yetenekler vardır. Bazı yetenekler geliştirilecektir. Hali hazırda var olan yeteneklerin yanına yeni yetenekler eklenecektir. Fakat burası da bu aynı pratiğe sahiptir. Burası da zaman, süreçle çalışır. Yani pat diye gerçekleşmez. Elbette yeteneklerimizi anaç bir tutumla besleriz burada. Bir annenin bebeğini besleyişi gibi besler, büyütür, geliştiririz. Ondan sonra yalnız tomurcuk tomurcuk bolluk bereket olarak evrene katılır ve biz de bolluk bereket yaratmış, yaşamış ve yaşatmış oluruz. Yeteneklere odaklanma zamanı. Zaten burası sizi, melek enerji burası. Burası sizi üretkenlik, doğurganlık, yaratıcılık dediğimizde yaşama bağlayacak zaten. Köklendirecek, huzur verecek, neşe verecek, keyif verecek. Burada topluluk görüyoruz. Sağlıklı topluluk.
İşte hizmetinizle ilgili son derece hoşnut insanlar olabilir, ekip arkadaşları olabilir, ortaklıklar olabilir. Her ne olursa olsun buranın başlığı doğru topluluk, sağlıklı topluluk. Sizinle aynı titreşime sahip insanlar ve birbirinizin oluşuyla ilgili huzurlu ve mutlusunuz burada. Burada da güçlü bir manevi alan var. Yani iç dünya çok huzurlu. İçte sulh, dışta sulh mottosu çok güçlüdür burada. Birey iç dünyasını çok güzel şifalandırmıştır. Dolayısıyla dış dünyadaki oluş insanlarla, yetenekleriyle, projeleriyle, her şeyle çok uyumlu bir ilişkisi vardır bireyin artık. Sezgisel gücünüz çok yüksek, kocaman sevgi dolu bir yüreğe sahipsiniz burada ve paylaşım, özveri dediğimizde kocaman sevgi dolu bir yüreğe sahipsiniz. Özellikle insan psişesini algılayan, içgüdülerini algılayan ve bu farkındalıkla insanlara hizmet ve dayanışma sunan bir oluş var burada. Şimdi bir erginlik boyutu değil mi? Fakat buradaki sıkışıklıkla bu erginlik boyutuna ulaşmak mümkün değildir. Çünkü burası sizin içinizdeki şifacıdan kopmuş olduğunuz alandır. Burası sizin içinizdeki şifacıyla bir bütün olduğunuz alandır. İç dünyanızı ışıklı bir hale getirdikten sonra yüksek titreşimli bir manevi güç, sevgi dolu bir oluş, kocaman sevgi dolu bir kalple, oluşla, insanlarla birlikte akan bir yapıyı tesis etmeniz son derece mümkün. Bakalım şimdi sadık kalp işte burada arkadaşlar. <clears throat> Yani amacına sadık ol, yeteneklerine, hedefine sadık ol, yoluna, yolculuğuna sadık ol. Sen öyle olduğun sürece seninle bu sadakat alanını birlikte paylaşacak güzel insanlar, sadık insanlar da alanında toplanıyor olacak elbette ki. Aksi mümkün mü? Sana göre değil. İşte burada size göre olmayan bir şeyler var. Nedir burada size göre olmayan? Hangi savaşın içinde kaldınız? Hangi güç savaşları nedir? Ya da yani içinde durmamanız gereken bir kaos var burada artık. Yani sistem size bu anlamda işaret veriyor güçlü bir şekilde. Burası sana göre değil. Buradan özgürleş. Buraya doğru ilerle. Evrenden gelen mesajlara itimat edin. Şanslı güzel gelişmelere itimat edin. İşte böyle bir tarot okuması, bir radyoda çalan bir şarkı, bir kitabın bir paragrafı daima size senkronizasyonlarla işaret gönderilir bazen rüyalar aracılığıyla vesaire. Lütfen güzelliklere itimat edin. Kollarınızı evrenden gelen mesajlara açık tutun bu döngüde, özellikle burada olan dostlar. Çünkü çıkış aşamasında, karanlıktan özgürleşme aşamasında gelen rehberlikleri, kırıntıları takip ede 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 ışığa doğru ilerlemeniz son derece mümkün.
Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.